Arkadaşlar merhaba, ben Silahçı Şemsi Usta. üç beş ay önce bir tane on iki artı bir Beretta üzerinde blue, mavi ve beyaz krom çalışmaları yapmıştık. Tabii bu silahı paylaşınca bir tane çok eski devlet görevlisi arkadaşımız Beretta üzerinde bir çalışma yapmamızı istedi. Bu Beretta silahları devlet yetkililerine doksan dokuz yılından sonra falan verilmiş ve silaha hiç bakım yapılmamış. Uzun yıllar teşkilatta görevde bulunan arkadaşımız silahını çok yıpratmıştı. Silah çok kötü olmuş. Tabii birkaç sefer düşürmüş. Alt bölgesi, alüminyum bölgeler çok hasar görmüş. Biz üç beş günlük bir çalışmayla silahımızı tamamladık. Silahımız üzerinde yaptığımız çalışmaları size biraz anlatalım. <clears throat> Namlusunu beyaz parlak krom yaptık. Silah üzerinde bulunan bütün parçaları ince tesviye yaparak daha biraz daha güzel görünsün diye parlak krom yaptık bunları. Alt gövdedeki bütün parçalarımızı da. Silahın üst gövdesinde çok farklı bir çalışma yaptık. Yanda yazılarla ilgili gördüğünüz bölge, şu bölge ve şu bölge. Lazerle gravür yazılar yazıldıktan sonra beyaz parlak krom yaptık. Ve bu silahta selekot kaplama olayını gerçekleştirdik. İki renk oluştu bunda. Beyaz gördüğünüz bölgeler, kızaktaki bölgelerde beyaz parlak krom. Silah çok güzel bir şey oldu. Biz de çok beğendik. Atölyede arkadaşlar herkes eline aldı. Okşadı. Tabii ben de çok okşadım. Gerçekten çok güzel oldu. F doksan iki çalışmalarımız çok oldu. Çok farklı farklı çalışmalar yaptık. Beyaz titanyum kapladık. İşte parçaları altın yaptık. İşte siyah, beyaz. Her çeşit renk denemiştik ama bu çok daha değişik bir şey oldu. Şöyle baktığınızda gerçekten e, kuaförden çıkmış bir tane gelin adayımıza falan benzetiyorum ben baktığımda. İnsanın böyle sevesi, okşayası geliyor. Müşterimiz de bunu eline aldıkça falan çok sevecektir umut ediyoruz. Şöyle birazcık daha şöyle fotoğraf vereyim ben. Topladıktan sonra tabii bunun lazer ayarlarını falan tamamladık.
Bir iki tane de deneme atışları yaptık arkadaşlar. Silahımızı birkaç gün sonra müşterimize teslim edeceğiz. Gerçekten bu silah benim olsaydı ben de çok memnun kalırdım. Müşterimiz de memnun kalacaktır. Arkadaşlar daha önce yaptığımız on iki artı bir Blue çalışmamızı da inceleyelim. Bunda da F doksan ikide yaptığımız çalışmaların aynısını yaptık. Namluyu parlak krom yaptık. Üst kızakta bulunan işte sadece e, arpacık sabit olduğu için gezi de blue mavi yaptık. Çünkü bunu beyaz yapsaydık çok kötü sırıtırdı. İkisi uyumlu olsun diye mavi boyadık onu. Bunun yan bölgesi de işte lazerde yazılar yazıldıktan sonra beyaz krom kaplandı ve mavi selekot kapladık bunu. Bu alt gövde de alüminyum arkadaşlar. Bunda e, blue boya, boya sonrasında lazerde yazılarını yazdık. Biraz daha güzel ve yakışıklı görünsün diye. Dikkat ederseniz biraz daha beyaz renkli görünüyor yazılar. Bütün parçalarını beyaz parlak krom yaptık. Güzel bir tane de sedef kabze taktık buna. Bu silahlarımız biliyorsunuz sağma silahlar arkadaşlar. Tetiği kurduğunuzda horoz kendi kendine kalkar düşer. Aynı firmanın silahları. Bir tanesi yedi altmış beş, bir tanesi dokuz milim. Bu haftaki çalışmalarımız on iki artı bir Blue ve F doksan iki siyah selekot çalışmalarımız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.